Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Umarım sevdiklerinizle geçireceğiniz güzel bir bayram olur. Bugün Kirkenes'teyiz. Görmüş olduğunuz gibi hayvan dosyamızı aldık. Büyükbaş hayvan taşıyacağız Kirkenes Madeni. Yolumuza çıkalım yavaştan. Yükümüz de ağır. Böyle 23 ton. Ağacımız zaten görmüş olduğunuz üzere man zaten. 640 beygir. Umarım bir sorun çıkarmaz bize. Bu Kirkenes'in dik rampalarında rahatça gideriz inşallah. Bir öncekinde zaten Kirkenes'e zaten Scania'yla gitmiştik. Ares'te de Volvo kullandık. Bu sefer de bir MAN kullanalım dedim. Bu seferki MAN da yani böyle full paket yani. Kameralı aynalar. Yani kör noktası her şey var. Bir dakika, şu tuş etkin mi? Evet. Multimedya navigasyon yandı. Şu an şey de var. Gördüğünüz gibi kameradan bakıyor şu taraftakine. O da kameralı. Yani böyle full paket tırımız yani. Sizde de bayramlarda ne yapacaksınız umarım. İnşallah sevdiklerinizle beraber güzel bir bayram olur. Nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Buralar boş ya. Yani Kirkenes şu an haritada bakayım. Pek fazla kişi yok gibi görünüyor. Gerçi daha biz madene girmedik de. Yani normalde buralar önceden daha doluydu. Şimdi bayağı bir boşalmış ya. Kimileri de burayı daha çok Çinliler esir almış. Lowbed yükü alıyorlar. Promo yapıp gidiyorlar. Yani bilmiyorum, promosu sanki pek fazla artık kimse gelmiyor gibi. Millet daha çok Calais Duisburg yolunda takılıyor. Yani önceden buralar çok kalabalıktı yani. Benim o girmiş olduğum girişte baya böyle uzun kuyruklar olurdu.
Abi şu an geç saatte girdim biraz ben bilerek de. Ama yine de bir doluluk vardı yani, şimdi şu an boş yani. Bir yandan boş olması iyi, en azından hızlıca gideriz ama bir yandan bu kadar boş olması da yani çok da aşırı boş olması da yani bir yandan kötü yani. Evet, gelenler var. ETS2 otobüs gelecek. Yani ne zaman gelir bilmiyorum da ama bu oyunda hem otobüs olması güzel olur. Düşünsenize tırla giderken yanınızdan bir arkadaşınızın otobüste geçmesi. Yani Trucks MP'de gerçekten güzel olur yani. Ayrı bir keyif verir oyuna. ATS'ye de otobüs getirirler benim tahminim. Ama ATS'de pek fazla oynayan kimse yok ya. Genelde orada daha çok Amerikalılar oynuyor. Ben kendi şahsıma oynuyorum ATS'yi. Güzel, hoşuma da gidiyor. Ama daha çok bizim yani Türk arkadaşlar, yani Türklerin hoşuna gitmiyor yani ATS. Ya zaten ATS zaten birçok Amerika'daki işte yabancıların birçoğu giriyor zaten Trucks MP'de de.
Bakalım nasıl olacak. Tırımız da güzel. Bak biz çakal yapmadık biliyor musunuz? Şunları bir yakalım. Bak şimdi şöyle daha iyi oldu. Yani şu an bir büyükbaş hayvan da yani ne kadardır ya? Bugün bir dana ne kadar? Yani bilmiyorum ki 100.000 var mıdır acaba? Belki daha fazladır. Yani hayvanın ağırlığına göre değişiyor yani. Şu tırın içinde şu an 50 tane bir şey olsa şu dosyada, yani 50 çarpı 100 bayağı böyle para ediyor yani. O yüzden de tırımızı full yaptılar yani bayağı full paket. Edersen buna madene hayvan götür dediler. Ben tamam dedim. 640 beygir man. İnşallah bizi sıkıntı çıkarmaz rampalarda. Ama bu mantığın içi de güzel. Özellikle şu hayalet ekran. Yani şu dashboard'un olduğu kısım. Yani güzel yani. Mesut ne yapıyorsun kenarda Mesut? Evet, kenara çekip duran arkadaşlar da var. Bunlar kenarda çekmiş bekliyor. İyi. Bir an yolda bekliyorlar diye zannettim. Şunu hemen yapıştırıp gidelim. Ne oldu lan? Neye takıldık biz? Yok, bir şeye takılmadık da. Arkamızdaki yatı almış geliyor maşallah. Para bol onda.
Ama bu hayvanlara da yani bakanlara da Allah yardım etsin. Çünkü yani bunun kokusu yani zor yani. Herkesin yapabileceği bir iş değil. O yüzden yani çobancılık olmak, yani bu hayvanlarla ilgilenmek hiç kolay değil. Bunun beslemesiydi, temizlemesiydi. Çok zor işler. Sağ ol yol verdiğin için. Etkinlik yapıyor arkadaşımız. Hadi hadi daha düz yol hadi. Neyse ki yani madene doğru gidiyoruz. Yani eğer ki çıkış olsa biraz daha zor olurdu. Çünkü orada biraz daha dik rampa var. Şimdi yokuş aşağı olacağı için zorlanmadan gideriz. Evet, madene az kaldı. Yavaş, sakin, sakin, sakin. Tır bayağı saldı kendini burada. Şu arkadaşa yol verelim.
İnsan bir teşekkür eder ya. Maalesef bazıları da böyle öküz yani. Bildiğin öküz. Evet, şimdi burada kaptırdım tırı. Allah ne verdiyse basalım. Evet, madene hayvan jeti. Sen oradan çıkıyor musun? Çıkıyorsan çıkma. Sen şimdi dur. 685'ten bekle bir dakika. Hemen çıkın. Sağ ol yol verdiğin için. Yavaş. Ama sen niye bekliyorsun 135? Hadi sene. Ya seni mi bekleyeceğim ben ya? Öyle durmuşsun yol ortasında öküz gibi. Şöyle kenara çekelim. Evet. Şu imdadı da çekelim. Tamam. Evet. Evimizden aldık yükümüzü. Hayvanları getirdik madene. Görev tamamlandı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizin bayramı tekrardan mübarek olsun. Allah'a emanet olun.